Merhaba hanımlar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve hızla ilerleyen, benim başladıktan sonra bitirmeyi e, bile sabredemeyip sizlerle paylaşmak istediğim e, bu örneğin yapımını anlatacağım. E, ben Ebruli bir iplik kullandım. Orta kalınlıkta. Ama bu örnek gerçekten her türlü iple örülebilecek olan ve dediğim gibi çok keyifle ve hızla ilerleyen bir e, örnek. E, umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Şimdi örneğimizin yapımına başlayalım. Örneğimizi ense kısmına gelen yerden e, kuruyoruz ve örerek arttırmalarımızı yapıyoruz. E, farklı ipliklerle örüleceği için çok fazla iplik sayısı veremiyorum. Ama e, yaklaşık iki iple e, çok büyük olmayan şallar, boyunluklar elde edebilirsiniz. E, iki ip, tabi dediğim gibi ipliğin metrajına bağlı olarak değişecek. İnce iplikler kullanırsanız iki iplik de büyük şal için yeterli olabilir. E, önemli olan burada örneğin e, kurulum mantığını anlamak ve ilerletmek. Ben ebruli bir iplik kullandım dediğim gibi sizler artan iplerinizi e, sıra sıra renklendirerek de kullanabilirsiniz. Şimdi örneğimizi şu kısımdan başlıyoruz ve beş zincir yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve bunun ilk zincirine sık iğne ile ba- bağlayarak bir halka elde ediyoruz. E, tığ numarası söylemedim ama bu kalın ipliklerde ben üç buçuk dört numara tığ kullanıyorum. Bunun için üç buçuk numara tığ kullandım. Halkamızın içine üç zincir yaparak başladığımız, bunun bir sayıldığı toplam dokuz adet trabzan olacak. bir, iki, ikili trabzanlar yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buraya herhangi bir birleştirme yapmıyoruz. Geri döneceğiz. Şimdi dört zincir yaparak döndük. Bu işlemi sadece başta yapıyoruz. Daha sonraki örneklerimiz kafesler, trabzanlar, kafesler, trabzanlar şeklinde ilerleyecek. dört zincir yaptık.
Şimdi her tepeye batarak ve aralara birer zincir yaparak ikinci sıramı oluşturuyorum. Aralara sadece birer zincir yaptım ve yine ikili trabzanlarımı devam ediyorum. Sizler elinizin sıkılık durumuna göre zincir sayılarını ikiye de çıkarabilirsiniz. Benim elim e, gevşek olduğu için bu şekilde tercih ediyorum. Ve son olarak da sonda dönüş zincirimin tepesine battım. Burada iki, dört, altı, sekiz tane kutucuğum olmalı. Şimdi artık bir üst sıraya, yani örneğin e, kurulum aşamasına başlayabiliriz. Örnekte ufacık bir püf noktası var. Kafes kısımlarını, yani şu delikli kısımlarını yaparken tığımızın başına iki kez dolama yapacağız. Trabzanlarımızı ise normal tek dolayarak trabzan örmeye devam edeceğiz. Şimdi ilki kafeslerimizin olduğu yer. Kafeslerimizin olduğu yeri yaparken dönüşlerimiz dokuz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Döndük. Hemen başını iki kez doluyoruz ve hemen dibine batarak uzunca bir üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde şu kenardaki ilk kafesimiz hazır. Şimdi iki zincir yaptık. Hemen yanındaki kutunun içine battık. Sık iğne ile sabitledik. İki zincir yapıyoruz. Bir tane kutucuğu geçerek şuradaki, aslında bu tam bizim ortamız olacak aynı zamanda. Buradaki kutucuğun içine yine tepeye iki kez dolayarak trabzanımızı yaptık. V'ler oluşturacağız. Bakın burada birinci V'miz hazırdı. Şimdi orta kısımda aralarımız beşer zincir, üç, dört, beş ve aynı yere yine başını iki kez dolayarak batıyoruz.
Bakın. Bir V'mizi daha elde ettik. Orta kısımda, yani şurada bakın hep iki tane V'miz var. Burası bizim zaten arttırma bölgemiz. Bu sebeple yine beş zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını iki kez doladım. Ve yine aynı deliğin içine batarak üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi iki zincir. Burada ne yaptıysam aynı şeyi bu tarafta da uyguluyorum. Bir kutucuk atlayarak ikincisinin içine sık iğne. Yine iki zincir. Bu sefer burada bulunan, bakın bu kutucuğu da atladım. Burada da atlamıştık başında fark ettiyseniz. Burada da son bir kutucuğu atladıktan sonra son kutucuğun kenarındaki zincirin tepesine yeni bir V'mizi yapıyoruz. Yaptım. beş zincir. V'lerin araları beşer zincir. Ve aynı noktaya yine battık. Böylece hem arttırma işimizi yapmış olduk, hem de kafeslerimizi hazırladık. Bu sırada toplam bir, iki, üç, dört adet kafesimiz olmalı. Bundan sonra artık rutine dönecek. Hep aynı işlemler tekrarlanacak. Trabzanların olduğu yerdeyiz. üç zincir yapıyoruz. Döndük. Bunu saymıyoruz. üç adet ikili trabzan. Normal başını tek alıyorum bakın. iki, üç, iki zincir. Aynı deliğin içine tekrar üç adet trabzan. bir, iki, üç. Bunları benim düzgün bir şekilde yerleştirmem lazım. Başını almadan. Şu altta bakın iki zincir yaptığım yerler vardı. Buradaki boşluğun içine sık iğne ile bağladım. Bir zincir yapıp karşıdaki iki tane zincirin olduğu boşluğun içine sık iğne ile bağladım. Ve başını alarak yine V'lerimin içine trabzan yapmaya devam ediyorum. V'lerimin içindeki trabzan sayılarım üç adet yapıyorum önce. Arada iki zincir. Yine aynı V'nin içine üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. Orta kısımdaydık. Burada çift V vardı. iki zincir geçişim. Buradaki V'min içine de yine üç trabzan, iki, üç, iki zincir. Yine aynı V'nin içine üç trabzan. V'lerimizin içinde aslında toplam altı trabzan oluyor. E, aralarda iki zincirle birlikte. Şimdi devam edeceğiz. Bu trabzanları bizim aralardaki boşluklara bağlamamız gerekiyordu. Hiçbir zincir yapmadan sık iğne ile boşluğa sabitledim. Bir zincir yaparak karşıdaki boşluğa sık iğne ile sabitledim ve yine bunun içine trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç. Başlarken zincirle beraber baş kısmında dört taneydi. Bitirirken de aynı şekilde bitmeli. üç tane trabzanımızı yapmıştık. Dördüncüsünü burada yaptığımız zincirlerin bir, iki, üç, dört, beşincisinin içine batarak sabitleyip hem de kenarın düzgün olmasını sağlıyoruz. Bakın örneğimiz oluşmaya başladı. Ben burada daha kalın bir iplik kullandım daha iyi gösterebilmek için. Şimdi kafeslerimizin olduğu yerdeyiz. Kafeslerimizin olduğu yere dönerken dokuz zincir yapıyorduk. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve başını iki kez dolayarak uzun trabzanlar yapıyorduk. Bunun için hemen dönüşteki dibindeki deliğe üçlü trabzan, iki zincir. Artık burada yaptığımız üçlü trabzanlar arasındaki boşluğu kullanacağız. iki zincir yaptık, sık iğne ile bağladık. iki zincir, iki kez başını doladım. Benim kafeslerim şu aradaki çukurlara olacak. Biz az önce o çukurları oluştururken arada bir zincirle geçtiğimiz küçücük deliklerimiz vardı. Şurası. İşte bunun içine çalışıyoruz.
V'lerimizi. V'lerimizin arası beşer zincirdi. Yine aynı yere. Ve iki zincir yaparak V'mizi hemen yanında gelen şu trabzanların ortasına sabitliyoruz. Bakın bunlar daha düz bir görüntü elde etmemi sağladı. Çünkü aradaki boşluklara bu V'lerimizi yaptık. Devam ediyoruz. İki zincir. Başını iki kez doladım. Orta kısımdayım. Burası çukur değil ama benim arttırma yaptığım yerdi. Bunun için iki tane V'mi aynı deliğin içine yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Başını iki kez doladım ve battım. Orta noktada sadece aynı yere iki tane V yapıyorduk. beş zincir ve aynı yere tekrar battım. Bakın ortada. iki zincir ve trabzanların ortasına sabitledim. iki zincir ve aradaki boşluğun içine V'mizi yapıyoruz. İki kez doladık. beş zincir ve iki zincir yaparak buraya tepeye geldik. Arttırmaları hem ortadan hem de kenarlardan e, yapıyorduk. iki zincir başına aldık ve burada kenarda yaptığımız bir, iki, üç trabzan vardı. Dönüş zincirimiz vardı. İşte bu zincirin ilkini yakalayarak sonuncu V'mizi de yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bundan sonra artık bir sıra trabzan, bir sıra V'ler şeklinde örgümüze devam edeceğiz. Tekrar son kez trabzanların olduğu yeri göstereyim ve örneğimizi tamamlayalım. üç zincir döndük. üç adet trabzan. Baştaki zincirimizi saymıyorduk. Her V'nin içine altı trabzan ama üçten sonra aralarında iki zincir vardı. Bunlar sonra benim üst sırada batım noktalarım olacak.
iki, üç. Herhangi bir zincir yapmadan şu aradaki şuraya sık iğne ile bağlıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Ki bu bir zincir çektiğim yer bir sonraki sırada V'yi yapacağım yer olacak. Yine karşıma bir V çıktı. V'lerin içi trabzan. üç trabzan, iki zincir. Aynı deliğin içine üç trabzan daha, sık iğne ile boşluğa batırdım, sabitledim. Bir zincir, karşı boşluğa geçtim. Başını alıp yine buraya altı adet trabzan, aralarında iki zincir olacak şekilde, yani önce üç trabzanımı yapıyorum. iki zincir, yine aynı deliğin içine üç trabzan. Orta kısımda çift kafesim vardı. Burayı geçebilmek için iki zincir, diğer kafesin içine geçtim. Sadece kutucukların, yani kafeslerin olduğu yerleri yaparken e, tığımızın başına ipimizi iki kez doluyoruz. Diğerlerine normal ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç. Yine sık iğne ile bağladık. Bir zincir, bu tarafa geçtik ve sıramızın sonuna kadar bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Sıramızın sonundaki son kısmı tekrar göstermek istiyorum. üç trabzanımızı yaptık. iki zincir. üç trabzanımızı yaptık. Dördüncüsünü ise bu kenardaki zincirlerden bir, iki, üç, dört, beşincisinin içine batarak oluşturuyoruz. Bakın örneğimiz dediğim gibi oldukça hızlı ilerleyen bir örnek. Püf noktası üçlü trabzan, ikili trabzan, arttırmalar köşelerden ve ortadan şeklinde ilerliyor. Son kez şu dönüşü göstereyim. Kafeslerdeki dönüşümüz dokuz zincirdi. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başını iki kez dolayıp hemen dibine batarak kafesimizi yaptık. iki zincirle şu ortada hazırlamış olduğumuz yere sabitledik. iki zincirle devam ederek artık ortadaki boşlukları kullanıp yeni kafeslerimizi, yani V'lerimizi elde ediyoruz. Aralarında beşer zincir vardı.
iki zincir şeklinde ilerliyoruz. Benim yaptığım örnekte de bakın şuradaki orta kısımda iki tane, kenarlarda hemen köşelere dönerek yaptığım kafesleri görebilirsiniz. Çok büyük yapmayacağım. Ee, bu boyunluk olarak yapacağım. Kenarını direkt bu şekilde bırakabilirsiniz. Kenarına tirfirli bir örnek yapabilirsiniz. Ya da şuradaki boşluklara eğer ipiniz kalmışsa e, püsküller yaparak da bu boyunluğu zenginleştirebilirsiniz. E, dediğim gibi oldukça keyifle ilerleyen e, güzel bir örnek. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.